Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Evet, enerjimize dayanamadı. Hop, hat düştü. Evet arkadaşlar, geliyor mu hemen? Evet, hemen yeni yayın açtık arkadaşlar. Hattan düşmüştük. Siz de girin, devam edelim. Mert çıkabilir. Delinmez tabanlı ayakkabılar da çıkabilir. Çünkü daha önce çıkmışlığı var. Evet, yeni ders yeni beğenme. Bir daha yapın bakalım. Evet. İzleyici bugün açtık olayı. Evet, bir 100 beğenme yapalım değil mi? Evet, burada arkadaşlar üzerinde uygun şekilde TSE demiş. TSE değil CE işareti bulunması olacak arkadaşlar. TSE değil CE işareti. Yani güvenli olun göstergesi olması gerekiyor. Hadi bakalım açtık sorumuzu. Bunlar kişisel koruyucu donanımların genel özellikleri arkadaşlar. Yani bir zahmet Hasan tutup da kazı yazalım demiyoruz. Böyle parmağını tıklıyorsun, bitiyor. Ben bile öğrendim. Bu arada arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar sorduğunda şunu söyleyeyim. Biz burada hepsine değinme şansımız doğal olarak olmuyor. Bu muhtemelen gelebildiğimiz kadarına geliriz. Bu kişisel koruyucu kullanacağı yerler var. Bunları da sınavda seviyorlar. Yani çıkmış sorulara bakmanızda fayda var. Mesela arkadaşlarımız delinmez tabanlı ayakkabı kullanılır mı diyor. Çıkar mı diyor. Çıkar. Çıkmaz diye bir şey yok. Ama en önemli başlayıp arkaya doğru gidiyoruz. Evet, burada da yine aynı mantık ne demiş? Çalışanlar tarafından temin edilir demiş. Doğrusu ne olacak? İşveren tarafından. İşveren, işveren, işveren. Evet, not alalım. Tüm kişisel koruyucu bulunması gereken özellikler. Bakın bu kadar sınavda çıkmış. Bilmeden girmemekte fayda var. Tüm Kişisel koruyucu donanımlarda bulunması gereken özellikler. Melek mantığını kuracaksın bazen de. Çivi batma ihtimali varsa delinmez tabanla olacak. Yani biraz mantıkla da çözebilirsiniz arada. Tüm kişisel koruyucu donanımlarda bulunması gereken özellikler dedik. 1. Kendisi ek risk oluşturmadan, ilgili riski önlemeye uygun olur. 1. Kendisi ek risk oluşturmadan ilgili riski önlemeye uygun olur. 2. İş yerinde var olan koşullara uygun olur. İş yerinde var olan koşullara uygun olur. Evet, 119 kişi kalmış arkadaşlar. Bayağı artık yavaş yavaş bırakmış insanlar. 46'da beğenimiz var. Var olan koşullara uygun olur. 3. Kullananın ergonomik gereksinimlerine, bu normalde tek cümleydi ama ikiye ayırmış sınavda. Kullananın ergonomik gereksinimlerine, kullananın ergonomik gereksinimlerine ve sağlık durumuna uygun olur. Kullananın ergonomik gereksinimlerine ve sağlık durumuna uygun olur. Bir sonraki gerekli ayarlamalar yapıldığında kullanana tam uyar. Gerekli ayarlamalar yapıldığında kullanana tam uyar. 5. Kapsama giren ürünlerde uygun şekilde CE işareti. Buna dikkat edin. Kapsama giren ürünlerde uygun şekilde CE işareti. CE işareti ve Türkçe kullanım kılavuzu bulundurur. CE işareti ve Türkçe kullanım kılavuzu bulundurur. CE işareti ve Türkçe kullanım kılavuzu bulundurur. Birden fazla riskin bulunduğu durumlarda, bunun özetini yapıvereyim ben. Birden fazla riskin bulunduğu durumlarda bir arada kullanıma uygun olan, baretli kulaklık gibi düşünün. Bir arada kullanıma uygun olan ve koruyuculuğu etkilenmeyen, bir arada kullanıma uygun olan ve koruyuculuğu etkilenmeyen KKD'ler seçilir. Koruyucu etkilenmeyen KKD'ler seçilir.
Hadi bakalım. Burası da bolca çıkan bir kısmı. Bu soru çıktığında öğrenciler tokatlamıştı. Bakalım daha önce görmüş olabilirsiniz de. Açtık sorumuzu. Evet, KKD 3 video yapmış olduk. Evet Ece, son cümleyi tekrar edeyim. Mesela birden fazla risk varsa, birden fazla risk olması durumunda diyelim. Ece sana tekrar edeyim. Birden fazla risk olması durumunda birbiriyle uyumlu KKD'ler tercih edilir. Birbiriyle uyumlu. Yani baretli kulaklık gibi dedik. Birbiriyle uyumlu KKD'ler seçilir. Yani daha tehlikeli olan dikkat alınır, yalnız çok tehlikeli olan dikkat alınır demiyoruz. Birbiriyle uyumlu olanı tercih ediyoruz. Ece böyle yazamadığınızda da söyleyin. Ben tekrarını yaparım. Evet, bu soru bayağı tokatlamıştı. Bakın burada sadece performansı var. Performansı, performans. Bazen şaşırıyorlar. Hocam performans ne diyorlar? Arkadaşlar kişisel koruyucu donanımın işlevini yerine getirmesi demek. Performans demek kişisel koruyucu donanımın işlevini yerine getirmesi demek. Evet, periyodik kontrol süresi yok bakın. Buna dikkat edin. Hadi bakalım. Bu da bolca çıkan bir kısmıdır. Burayı da bilmeden sınava girmemek lazım. Ece benim öğrencilerim kıymetlidir yani. Sonuçta burada dikkatinizi veriyorsanız tekrar ederiz de tekrar edeceğiz. Evet. O kadar like attınız değil mi yani? Biz de tekrar edelim. Evet. Aynen İlker, az çok demeyin, boş geçmeyelim değil mi yani? Böyle atın beğenileri. Evet. Yüzü bulamadık bu sefer. Çok gariban kaldık. Kese boş kaldı. <laughs> Hocam alışkanlık oldu. Evet. Evet. Burada zaten 4 tanedir arkadaşlar. Birazdan değinecek zaten. Riskin derecesi, maruziyet sıklığı, her bir çalışanın iş yaptığı yerin özellikleri, kişisel koruyucu performansı. Bakın yine 4 maddeli bir yer çıktı, gördünüz mü? Ne demiştik? 3, 4, 5 madde önemli. Valla çalışan sayısı yine önemli değil. Bu dörtlüyü bilince araya attıkları çok önemli değil.
Evet, 139 kişi izliyor. 57 beğenimiz var. Böyle hakikaten diyorum insanlar niye böyle ikide bir telefonuna bakıyor? Demek ki böyle bir gönderi yapıyorlar. Böyle arada like like like'lara bakıyorlar. Hmm. Bak ben de çözmeye başladım bu işi. Hoca niye arada bir telefonuna bakıyor? Kaç kişi like almış diye. Kaç kişi ne yazıyor? Evet, çalışanın fizyolojik kapasitesi de yok arkadaşlar. Bakın burada yine aynı yere vurgu yapmış. Çalışan sayısına vurgu yapmış. Bu da 10 Aralık 2023. C sınıf sorusu. Buradan çıkması işte tesadüf değil. Maça gitmiş bizim öğrenciler. Nasıl olsa bunun kaydı var. Üzüldüm şimdi. Yarın da maç var mı? Yarın gelmeyeyim bari. Evet, iş yeri tehlike sınıfı. O da yok. Zaten bu mutluluk hormonları bağımlılık yapıyor. Dopamindir, serotonindir. Bilmiyorum artık gece yaparlar mı yapmazlar mı? Ya geçti o iş falan diyorlarmış. E bizim bir daha dersimiz var. Son ders olsa hadi. Değil mi? Hocanın motivasyonu düşüyormuş. Evet, not alıyoruz. Kişisel koruyucu donanımların. Bakın burada da bayağı çıkmış. Bilmemiz gereken bir kısım. Kişisel koruyucu donanımların kullanım şartları ve süreleri. Kişisel koruyucu donanımların kullanım şartları ve süreleri belirlenirken kişisel koruyucu donanımların kullanım şartları ve süreleri belirlenirken dikkate alınacak hususlar. Kişisel koruyucu donanımların kullanım şartları ve süreleri belirlenirken dikkate alınacak hususlar. Biz de şampiyon bizim ders olsun diyoruz. Siz Galatasaray tutuyorsunuz. Ne diyeyim yani? Evet. Hasan, bilene sorular hep kolay yani. Evet. Bir, riskin derecesi. Evet. Bir, riskin derecesi. Bir, riskin derecesi. Bir, riskin derecesi. İki, maruziyet sıklığı. İki, maruziyet sıklığı.
3. Her bir çalışanın iş yaptığı yerin özellikleri. Her bir çalışanın iş yaptığı yerin özellikleri. Her bir çalışanın iş yaptığı yerlerin özellikleri. Her bir çalışanın iş yaptığı yerin özellikleri. 4. Kişisel koruyucu donanımının performansı. Kişisel koruyucu donanımının performansı. İşte unutmayacağız Hasan. Yani dikkat faktörü orada önemli. Çok basit ama arkadaşlar. Bakın sınava girdiniz. Böyle derin nefes alıp vermek. Yani bir dakikalık bile olsa işe yarar. Ve sorulardan başka bir şeye bakmamakta fayda var. Yani dikkat faktörü bu işte kilit. Dikkat, dikkat, dikkat. Dikkat bu sınavda kilit faktör. Kalanların büyük çoğunluğu dikkatsizlikten kalıyor, bilginiz olsun. Evet, gördükçe gördükçe Batuhan dediği gibi daha tanıdık gelir. Hadi bakalım. Açtık sorumuzu. Bakın bu da 20 Mayıs DSP sorusu. Evet, bu arada arkadaşlar yarınki sadece ders isimlerine takılmayın. Yarın yine mutlaka katılın. Yarın güzel konular var. Aralara sıkıştıracağım, merak etmeyin. Sadece sizde yazana bakmayın. Onun yanında iki ders daha var. Diyormuşum sürpriz yarın görürsünüz falan. Evet. Burada da arkadaşlar doğru demiş. 3 niye yanlış? Yine aynı şey. Birden fazla kişisel koruyucu donanım kullanacaksa bir arada kullanıma uygun olan olacak. Herhangi bir seçilir değil. Hadi bakalım. Hakikaten bu son derste beğeni 100 yapamadık ya. Evet. Demek ki insanlar niye mutsuz diye ben bakıyorum bazen böyle suratları böyle asık asık oluyor. Gençlerde falan bakıyorum niye? Çünkü beğeni sayısı azalmış.
Demek ki böyle fazlasına alışınca böyle oluyor demek ki. Hakikaten ya. İnsanlar da beğeni almak için daha çok video çekiyor. Daha komik video çekiyor. Daha saçma video çekiyor. Öyle yani. Bakıyor bir tane izliyor. Diyor ki bu saçma video bu kadar aldıysa diyor. Ben de çekeyim böyle saçma diyor yani. Neyse. Evet. Zorunlu hallerde dahi birden fazla kişi tarafından kullanılması yasaktır diye bir şey yok. Eğer zorunluysa istisnai koşullar hariç ne yapılacak? Bak aynen Edirne dediği gibi sadece amacına uygun kullanacak. Zorunlu hallerde birden fazla kişi tarafından kullanılabilir. Tabii hijyene dikkat ederek. Yarın hocanın motivasyonu çok düşük olur artık. Düşünsenize bakın. Derse girdik. Yüksekti. İkinci ders. Daha düştü. Üçüncü ders. Hat koptu. Dördüncüye böldük. Dörtte hop. İyice düştü. Evet. Burada da cümlenin sonunda gerek yoktur demiş. Gerek yoktur biten bir mevzuat yoktur zaten arkadaşlar. Mevzuatta hiçbir yer gerek yoktur diye bitmez. Açtık yeni sorumuzu. Hop ne demiş? Hijyenik şartlarda muhafaza edilmesi işçilerin değil, işverenin yükümlüdür değil mi? Evet. Ya işçiler alın bunu siz yapacaksınız. Öyle bir şey yok. İşveren, işveren, işveren. Bundan biraz önce bahsetmiştik. Bakın istisnai koşullar hariç demiştik değil mi? Evet, istisnai koşullar hariç. Evet, hemen şundan da hızlı bahsetmiş olalım. Tek kişi tarafından kullanılması esas olan kişisel koruyucu donanımlar ne olacakmış? Zorunlu hallerde birden fazla kişi tarafından kullanılması gerektiren durumlarda bu kullanımdan dolayı sağlık ve hijyen problemi doğmaması için ne yapılacak? Gerekli önlemler alınacak arkadaşlar. İş yerinde her bir kişisel koruyucu donanım için yeterli bilgi bulunacak ve bunlara kolayca ulaşılabilecek. Kişisel koruyucu donanımlar işveren tarafından ücretsiz verilir arkadaşlar. İşveren tarafından ücretsiz verilir. Biz de istiyoruz ki sınavı da ücretsiz yapsınlar. Sınavı da ücretsiz yapsınlar. Sınav hazırlığı da ücretsiz yapsınlar. Diyoruz, diyoruz, diyoruz.
Evet, imalatçı tarafından sağlanacak kullanım kılavuzuna uygun olarak bakım, onarım ve periyodik kontrolleri yapılacak. İhtiyaç duyulan parçaları değiştirilecek. Hijyenik şartlarda muhafaza edilecek. Kullanıma hazır bulundurulacak. İşveren çalışanı bilgilendirecek. İşveren yine bu KKD'lerin kullanım konusunda uygulama olarak eğitim verilmesini sağlayacak. Ya bunları yazmanıza gerek yok. Genel bilgilendirme olarak yapıyorum. Ve kişisel koruyucu istisnai ve özel koşullar hariç sadece amacına uygun olarak ne yapılacak? Kullanılacak arkadaşlar. Kişisel koruyucu donanımlar çalışanların kolayca erişebilecekleri yerlerde ve yeterli miktarda bulunacak arkadaşlar. Ve kişisel koruyucu donanımlar talimatlara uygun olarak kullanılacak. Bakım ve temizliği yapılacak. Talimatlar anlaşılır olacak. Hadi bakalım. Böyle bir garip soru yapmışlar. Bunu da çözüverelim. Bunu ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Yönetmenin solunda bir tablo vardı. Tablodan soru yapmışlar. Tablodan soru yapmışlar. Burada tabloda iki tane parametre varmış. Bunları soru yapmışlar. Neresi olduğunu göstereyim. Bakın şöyle bir tablo. Bir şuradaki riskleri almışlar. Bir de şuradaki vücut kısımları. Bu yönetmenin sonunda böyle bir tablodan yapmışlar. Sadece not almak isteyenlere ben buraya çıkarmasını yaptım. Risk diyagram tablosuna göre riskler iki kısma ayrılıyormuş. Bir, risk faktörleri, iki, vücut etkileri kısımlar. Yani bu tablodan böyle bir soru yapmış. Garip bir soru ama yapmış yani. Bir, risk faktörleri, iki, vücut etki yazmak isteyenler için. Riskler, bir, risk faktörleri, iki, vücut etkileri kısımlar. Hadi bir de işitme koruyucularına hızlı bakıverelim. Bir şey demedik ben. Bazen böyle garip garip sorular yapıyorlar. Yani zor konu yok aslında. Böyle sorular yapıyorlar. Evet, bundan önce riskleri bahsetmiştim. Öncelikli yöntem KKD olamaz. Öncelikli yöntem KKD olamaz. Böyle hemen kulak koruyucularına değiniverelim. Ya bizi 2K'da izliyorlarmış. Evet. Zaten bir daha bakınca da böyle atlaya atlaya gidiyorlardır. Evet, bitirelim mi? Birkaç soru çözelim mi? Like'lar düşmüş bizim iyice.
Evet Elif, risk değerleme metotlarından basit olarak çıkıyor. Şimdi bizim dersimiz çok yetmedi. Belki çok ayrıntısına girmedim ben. Kısa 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 bilmek lazım. Yani iyice ayrıntısına inmeye gerek yok. Kısa ayrıntıları yeterli olur. Kısa kısa yani açıklaması. Mesela kısaca şöyle söyleyeyim. Hata ağacı der. Tepe olay dedi miydi yakalarsın. Hazop'ta beyin fırtınası kimya endüstrisi dedi mi yakalarsın. Bu tip şeylerle bilmek yeterli olur. Bakın burada üçü de var. Ama çok aşırı detayına inmeye gerek yok Elif. Bakın burada kaynak işlerinde kullanılmaz. Burada en azını sormuş. Büro işleri hızlı gitmiyorsunuz diyenlere biraz böyle nispet olsun. Bak hoca hızlı da gidebiliyor. Çünkü onlar durduruyorlar biliyor musun? Durduruyorlar, oradan bakıyorlar. Bakın 2019 sorusu. Burada da yüksek vinç kabinlerindeki çalışmalarda kulak koruyucu gerekmiyor. Bakın ne demiş? Tam akustik bariyerler demiş. Akustik dediği zaman işitmeyle ilgili zaten. Kulak koruyucuları bakın. Bakın burada başka soruda da ne yapmış? Tam tersini vermiş. Kulak koruyucularını demiş, tam akustik bariyerleri vermiş. Bakın bu da 6 Mayıs iş yeri hekimliği sorusu. Ya bizde alakası yok demeyin. Bakın iş yeri hekimlerinde de var. Aynı şekilde DSP'ye de çıkabiliyor. Bak 1 ve 2. 10 Aralık DSP sorusu bakın. Hadi not alalım. İşitme duyusunun korunması diyor. Kulak koruyucuların kullanacağı yerler. Kulak koruyucuların kullanacağı işler listesi. Yerler listesi. Kulak koruyucuların kullanacağı iş yerleri listesi. Yani ben burada sadece kulak koruyuculara girdim ama diğerlerine de devam etmekte fayda var. İşte arkadaşım dediği gibi derinmez tabanlı ayakkabıdan tut da gövde koruyucularından tut da onlara da bakmakta fayda var. Bir, metal şekillendirme presleriyle çalışma. Yani buralarda kulak koruyucuları kullanılacak. Bir, metal şekillendirme presleriyle çalışma. Bir, metal şekillendirme presleriyle çalışma. İki, pnömatik matkaplarla çalışma. 3, havalimanlarının yer işletmeleri çalışanların yaptığı işler. Ya havalimanlarının yer işletmeleri dersiniz kısaca. Havalimanlarının yer işletmeleri. 4, kazık çakma işleri.
5. Ağaç ve tekstil işleri. Ağaç ve tekstil işleri. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı.